Devletin gerçeği değil mi? Yani insan için şey yapıyor. Şuna bak. Şimdi şöyle 5-6 tane adam şu tankı durdurma cesaretini gör. Aslında ezilecek belki ama cesarete bak. Değil mi? Ben Ankara'daydım. Ankara'daydım. Evet.
İlk dakikalarda daha sahne falan kurulmadan.
Sağ olasın.
Dışarıda bulunanların üzerine ateş açıyor.
Sanırım. Hatırlıyorum yani. Evet, evet. Şimdi çocuklarımıza onu verebilmemiz önemli bizim için. Evet. Bugün 15 Temmuz 2016 tarihinde Fetullahçı Terör Örgütü ve işbirlikçileri tarafından ülkemizin birlik beraberliğine, devletimize karşı gerçekleştirilmeye çalışılan hain darbe girişiminin 9. yıl dönümü. Biz de bu vesileyle bu darbe girişiminin ülkemizdeki bizden sonraki nesillere anlatılması, o gün şehit olan vatandaşlarımızı ve gazilerimizi anmak, onların aziz hatıralarını tekrar yad etmek için programlarımız var. Temennimiz ülkemizin birlik ve beraberliğinin bozulmaması. Çünkü bizim bu darbe girişiminden çıkardığımız en önemli ders birlik beraberliğin, milletin iradesinin her şeyin üzerinde olduğu. Merhabalar. Başkanım merhaba. İyiyim. Siz iyisiniz.
Hoş geldiniz.
لمن يقتل في أموات.
وسلام على المرسلين.
Sulamadım. Varmış ama yine suladınız mı?
Eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an'ın nuruyla kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Derecesini âli eyle ya Rabbi. Ve bil cümle 15 Temmuz şehitlerinin ruhlarına ve cümle şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik.
صدقنا وعده وأورثنا الأمن عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الحمد رب العالمين.
Harim ve ismetimizi korumak üzere alçaklara karşı koymak, hayasızca akını durdurmak için iman dolu göğüslerini siper eden tanklara, helikopterlere, kurşunlara göğüslerini siper eden ve bu uğurda şehit olan bütün aziz şehitlerimizin, Hakka yürüyen bütün gazilerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi, mekanlarını cennet eyle, kabirlerini
Değil mi? Şimdi şey olsa emekli mi? Bilemeyiz. Kaç doğumluydu İbrahim amca? Yok şehidimiz.
صدق الله العظيم.
Şehitlerin mezarı. Aileyi bulduk. Sağ olsun Kenan Bey, Kenan Dursun Bey buraya özel idare yaptırıverdi bize. Ailesi geldi buraya. Bir kitabesi vardı başında. Kitabesini aile aldı buradan.
Biz işte bunu yeniden şimdi.
Kütahya'ya, Tavşanlı'ya ayrı bir mezar yeri olarak yaptı orada da.
Ha, tamam.
Burada askerken şey.
Askerken şehit düşüyor.
Burası güzel oldu.
Nereli?
Kütahya Tavşanlı'da.
Kütahyalı. Tavşan 1941 doğumlu.
Oğlu bir almış İnce.
Ya haklarını şey.
Evet. 58 yaşında işe girdi. Şimdi emekli oldu.
Mekanı cennet.